Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İsteklerimizi elde etmenin yollarını, mutluluğun sırlarını anlattığım kanalımda sizlere bu hafta iletişimimizde etkili olan öfkeden bahsedeceğim. Basit anlamıyla göndericiden alıcıya mesajların çeşitli yollarla iletilmesi süreci iletişimdir. Geçtiğimiz hafta sizlere zor insanlarla nasıl iletişim kurabileceğimizden söz etmiştim. Bazen bu iletişim çok zorlar ve öfkeleniriz. Öfke bir duygudur. Peki öfkeyi kontrol edemediğimizde neler olur? Bir kere kesinlikle haklıyken haksız duruma düşeriz. Çünkü öfkelendiğimiz zaman ağzımızdan sen diye başlayan ve karşı tarafı suçlayan sözler çıkar. O da kendini savunmaya geçer ve biz öfke krizinin ortasında kalırız. İşte o anlar çok tehlikelidir. Bazen söylenen sözlerin telafisi olmaz, küslükler olur, ilişkilerimiz zarar görür. Maalesef ki bazen de durum daha da ileri giderek şiddet ortaya çıkar. Şiddet ortaya çıktıktan sonra da 3. sayfa haberleri dediğimiz haberlerle karşılaşırız. Birkaç gün önce televizyonda öyle bir haber izledim. Bir çift boşanma kararı almış. Aileler de durumu düzeltmek, evliliği kurtarmak adına bir araya gelmişler. Dünürler bir araya geldiklerinde konuşmalar esnasında nasıl bir öfke nöbeti meydana geldiyse biri diğerini bacağından vuruyor. Vurulan da dünürünü, damadını ve onun kuzenini vurup öldürüyor. İnsanlar nasıl bu kadar rahat silahlanıyorlar onu da anlamıyorum. Çok acı bir son değil mi? Her iki taraf için de, her iki aile için de bir facia olmuş. Aman benim öfkem o kadar değil diyorsanız ne mutlu size. Çünkü siz öfkenizin farkındasınız ve onu ölçebiliyorsunuz. Zaten şiddet eğiliminiz varsa evde eşya kırıp dökmek de buna dahil mutlaka ama mutlaka bir uzmandan destek almalısınız. Öfke bir duygu olduğu için o duygunun farkında olmak çok önemli. Öfkelenince maalesef en çok kaybettiğimiz insanlar da en yakınımızda olan insanlar. Çünkü öfke genellikle bir birikim sonucu ortaya çıkıyor. Mesela kardeşimiz bizi incitecek sözler söylüyor, o an cevap veremiyoruz. Bu veremediğimiz cevaplar bizde birikim meydana getiriyor. Bir süre sonra da söylediği bir sözle öfkelenebiliyoruz. İçimizdeki birikim taşmış oluyor. Öfkelendiğimizde neler olur? Midemizde, soluk borumuzda bir şeyler patlar. Bazen tepemiz atmaya başlar. Ellerimiz terler, en önemlisi de ateşimiz yükselir. İçimizde bir ateş topu oluşur. Nefes alışverişlerimiz hızlanmaya başlar. O hızlı nefes alışverişler bizi içimizdekileri atmaya, bir an önce sözcüklerle içimizdeki sıkışıklığı genişletmeye iter. İşte o an mutlaka çok derin bir nefes almaya çalışmalısınız.
Böyle bir öfke durumunda derin bir nefes alıp vererek ardından bir bardak soğuk su içebilirsiniz. Şimdi oh ne güzel, öfkemi karşı tarafa atamıyorum, incindiğimle kaldım, bir de üzerine bir bardak soğuk su içiyorum diye düşünebilirsiniz. Ama durum öyle değil. Soğuk su sizin vücut ısınızı normale döndürmek için atalarımız dilin kemiği yok diye boşuna söylememiş. Öfkelendiğiniz anda sarf ettiğiniz sözlerin telafisini düşünmektense incindiğiniz, üzüldüğünüz konuyu ertelemelisiniz. Benim size anlatmaya çalıştığım konuyu kapatmanız değil, ertesi güne ertelemeniz. Bu söylediklerimi yaptığınız zaman ertesi gün incindiğiniz konuları karşı tarafa daha rahat, daha doğru cümlelerle anlatacak ve bana teşekkür edeceksiniz. Öfke birçok sağlık sorunu yaratır. Öfkeyi kontrol etmek, onu bastırmak anlamına gelmiyor. Sürekli bastırırsanız ülser, migren, kalp hastalıkları, tansiyon, bilumum hastalıklar olabilir. Ama ertesi gün incindiğiniz konuyu sizi inciten kişiyle paylaşırsanız bastırıp biriktirmiş olmazsınız. Öfke kontrolü öğrenildiğinde kişi arkadaşlarıyla, ailesiyle, tüm çevresiyle daha iyi ilişkiler kurar ve mutlu insan olur. Öfkelendiğiniz o an diyaframınıza kadar çok derin bir nefes aldınız ve verirken nefes bitmeden kalkıp bir bardak soğuk su alıp içtiniz. Arkasından mutlaka temiz havaya, evdeyseniz balkona çıkmalısınız. Balkonda aynı nefesten 7 tane alın ve verin. Hiç acele etmeden yavaş yavaş ve derin. 7 kere nefes alın ve verin. Hatta ortamı terk etme şansınız varsa mutlaka o ortamdan çıkın. Hızlı bir yürüyüş yapın. Kocamın Ailesi adında bir dizi film vardı. İzlemiş miydiniz? Orada Gürcü karakterini canlandıran Durul Bazan sinirlendiği an hemen yürüyüşe çıkardı. Uzmanların serotonin dediği mutluluk hormonu 40 dakikalık hızlı yürüyüşle ortaya çıkıyormuş. Tabii bu yürüyüş kordonda etrafı seyrederek aheste aheste yürüme gibi değil. Postacı filminde Kemal Sunal'ın yürüdüğü gibi hızlı yürüyüş olmalıymış. Öfkelendiğimizde kırılmış, belki haksızlığa uğramış olduğumuz için haliyle mutsuz oluruz. O sebeple de mutluluk hormonumuzu arttırmakta çok büyük fayda var. Ben zaten sinirlenmişim, gözüm dönmüş, o an bunları mı düşüneceğim diyenler. Siz beni dikkatle dinleyin. Ben kanalımda her hafta kendinize zaman ayırın, her gün mutlaka meditasyon yapın diye boşuna söylemiyorum.
Her sabah 5 dakika meditasyon yapan kişiler öfke anını daha çabuk fark ederek öfkelerini daha kolay kontrol altına alabiliyorlar. Çünkü onların tam manasıyla dinlenmiş bir beyinleri var. Düzenli meditasyon yapınca sakin kalmayı başarabilir, o an neyi nasıl yapabileceğinizi düşünebilir, planlayabilirsiniz. Haksızlığa uğrayınca insan ne yapar? Gururu incinir, güçsüzleşir. Bu durumda en faydalı şey sakince, güçleninceye kadar kendinizi tazelemelisiniz. En zor olanı söyleyeyim. Öfkelendiğiniz o an şimdi orada söylediklerinizle ileride yaşayacaklarınızı düşünmelisiniz. Şimdi beraber farklı bir meditasyon yapalım. Çok kısa sürecek bir meditasyon bu ve size çok fayda sağlayacak. En çok öfkelendiğiniz bir anıyı seçin. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Şöyle bir düşünün bakalım. Sizi çok etkileyen, hatırlayınca bile öfkelendiğiniz bir anıyı seçin. Onu zihninizde canlandırın. Ben 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde o anıyı zihninizde canlandırmış olun. Orada tutun. Derin bir nefes alın ve verin. O çok öfkelendiğiniz, belki ortalığı dağıtmak istediğiniz veya dağıttığınız, belki küfür ettiğiniz, belki o an karşınızdaki kişiye zarar vermek istediğiniz an. İşte tam o anı düşünün. Öfkeden deliye döndüğünüz an. Buldunuz mu? Hazır mısınız? 1, 2, 3. Zihninizde canlandırdınız. Şu an o günü, o anı yaşıyorsunuz. İçinizde bir ateş belirdi. Bu duyguyu, o ateşi derecelendirirseniz kaç derecedir? Söyleyin, kaç derecedir? En yüksek 100 olsun. O duygu, içinizdeki ateş kaç derece? Şimdi o duyguyu zihninizde ateş topu haline getirin. Evet, içinizde bir ateş topu var. Kıpkırmızı, çok koyu, kor kırmızısı renginde. Şimdi diyaframınıza kadar derin bir nefes alın, o ateş topunu elinizle tutun. Yanınızda bir buzluk var. Bembeyaz, içi buzlarla dolu, içi dışı beyaz bir buzluk, kapağı açık. Şimdi içinizdeki nefesi verirken ateş topunu o buzluğun içine atın. Ateş topunu alın ve derin bir nefes verirken buzluğun içine atın. Ateş topunu attık. Şimdi derin bir nefes alın ve tekrar verin. Şimdi tekrar aynı öfkeyi hissettiğiniz yere gelin. O öfkelendiğiniz aynı olaya, aynı ana dönün. Öfkeyi tekrar hissedin. Evet, evet. Öfkeli hissettiğiniz o ana dönüyoruz. Aynı olayı düşünerek aynı ana tekrar döndünüz. Tekrar duyguyu ateş topu haline getirin ve tekrar ölçün. Şu anda kaç derece? Bir öncekinden daha mı düşük? Yüzde kaç kalmış? Derin bir nefes alın. Diyaframınızda nefesi tutun. Ateş topunu tutun ve ateş topunun rengi değişmiş mi? Kaç derece? Onu alın ve nefesi verirken yanınızdaki bembeyaz buzluğun içine atın.
Arada kaç derece fark vardı? Şimdi 3 deyince gözlerinizi açabilirsiniz. 1, 2 ve 3. Buzluğa ateş topunu atarken arada kaç derece fark vardı? Bunu alttaki yorumlara yazabilirsiniz. Bunu ısı derecesi sıfıra düşene kadar her gün yapmalısınız. Bu egzersizi 21 gün tekrar edin. 21 gün içinde başka öfke sorunları yaşarsanız onlar için de aynı meditasyonu uygulayabilirsiniz. Bakalım hayatınızda neler değişecek? Tepkileriniz nasıl değişecek? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Sizde ateş derecesi hiç düşmüyorsa bir uzmandan destek almalısınız. Öfkeniz hayatınızı kontrolü altına almışsa bir uzmandan destek almanız sizin hayatınızın kontrolünü tekrar ele almanız için çok önemli. Bu konuyla ilgili olarak bir psikiyatriste veya psikoloğa başvurabilirsiniz. Önümüzdeki hafta iletişimin farklı bir konusunu, topluluk karşısında konuşmanın yollarını paylaşacağım. Şimdiye kadar anlattıklarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kanalımı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tüm isteklerinizin bütünün ve sizin hayrınıza tezlikle gerçekleşmesini dilerim. Esen ve güzel kalın.